Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere dünya tarihine damga vurmuş ve milyonlarca insanın ölümüne neden olan Kara Veba salgınından bahsedeceğim. Diğer adıyla Kara Ölüm salgını. Tüm dünyada iki yüz milyondan fazla insanın hayatını kaybettiği bu salgın Orta Çağ Avrupa'sını ve tüm dünyayı derinden etkilemiştir. İnsanoğlu, hatta öyle ki insanoğlu dünyanın sonunu geldiğine inanmaya başlamışlar. E, dilerseniz şimdi videomuza geçelim. Kara Veba, diğer adıyla Kara Ölüm. İnsanlık tarihinde kaydedilen en ölümcül salgındır. bin üç yüz kırk yedi yılında Çin ve Orta Asya'da başlayan salgın beş yıl sonra Avrupa'ya taşındı. Vebanın Asya'dan geçmesi on yıl sürüyor. Köyden köye yavaş yavaş ilerliyor. Avrupa'ya ise gemilerdeki farelerin üzerinde yaşayan pirelerle geldiği biliniyor. Önce İtalya'ya, oradan da tüm Avrupa'ya yayılıyor. Vebanın yayılmasındaki bir diğer etmen Moğol ordusu olmuştur. Cengiz Han'ın torunu Cani Bey, Kırım civarında Cenevizlilere ait Kefe kentini kuşatıp vebadan ölenleri mancınıkla şehrin içine atmıştı. Şehirden kaçmayı başaranlar vebayı da yanlarında İstanbul'a, Sicilya adasına ve Avrupa'ya taşıdı. Küçük bir bakteri insanoğlunu tümüyle aciz bırakmıştı. Veba Asya ve Avrupa'da iki yüz milyon insanın ölümüne neden oldu. O kadar çok insan öldü ki insanoğlu dünyanın sonunun geldiğine inanmaya başladı. Şehirlerde korku ve panik hakim. İnsanların inandığı tek şey Tanrı'nın intikam aldığıydı. Avrupa'da o dönemi kaleme alan bir görgü tanığına göre dükkanlar kapalı, tek tük insan var. Hemen hemen her yerde derin bir sessizlik hakim. Bir zamanlar her yer cıvıl cıvıldı. Şimdi ise yapayalnız. Avusturya'nın her yerinde, özellikle Viyana'da ölümler çok fazlaydı. Bütün insanlar, zengin veya fakir, Saint Coloman'da bulunan mezarlığa konuluyordu. Çok fazla insan ölüyordu. Her gün en az bin iki yüz ceset mezarlığa konuluyordu. Ve orada su gözükene kadar altı mezar kazılıyor ve her mezara on dört bin ceset konuluyordu. Ve bu cesetler manastırlara ve diğer kiliselere gizlice gömülüyordu. İnsanların ölümü ise şöyleydi. Kimde kırmızı veya siyah lekeler görülürse o kimse üçüncü gün ölüyordu. İnsanların perişanlığı o kadar büyüktü ki yalın ayak kilise turlarına çıkıyorlar ve içten içe dualar yapıyorlardı. Ancak bu hiçbir şeye yardımcı olmuyordu. Viyana'daki yetmiş veya daha fazla kişinin soyu tükenmişti. Bazı evler tamamen ıssızlaşmıştı.
Çünkü bu evlerde yaşayan bütün insanlar ölmüştü. Birçok mal ve toprak mirasçısız kalmış, duvarların arasında kalanlar ise sadece yaşamayı düşünmekteydi. Ölümler o kadar fazlaydı ki gerçek ölüm oranları asla bilinemezdi. O kadar çok insan öldü ki insanoğlu dünyanın sonunun geldiğine inanmaya başladı. Şehirlerde korku ve panik hakim. İnsanların inandığı tek şey Tanrı'nın intikam aldığıydı. Mezarlıklar dolup taşınca Papa altıncı Clement ölüleri Ren Nehri'ne atmaya karar verdi. Korku ve kayıp öfkeye dönüştü. Halk suçlayacak birini arıyor. Avrupa'nın her yerinde Yahudilere karşı av başladı. Şehirler vebanın bulaşması için her türlü koşulu barındırıyordu. Pislik, lağımlar, sıçanlar o yıllarda hayatın doğal bir parçası kabul ediliyorlar. Kimse bu sıçanların ve üstlerindeki pirelerin potansiyel bir sorun oluşturduğunun farkında değil. Bu geçen süreçte veba bakterisi de değişim geçirdi. Yeniden üremek ve yayılmak için yeni yollar buldu. Pireler tarafından taşınmasına gerek kalmadı. Artık havadan bulaşıyor. Artık insandan insana bulaşıyor. yüzde yetmiş beş olan ölüm oranı yüzde yüze yaklaşmaya başlamıştı. Hastalığın teşhisi ancak on dokuzuncu yüzyılın sonlarında konulmuştur. Pasteur'ün öğrencisi İsviçreli Alexandre Yersin ve Japon Kitasato tarafından bin sekiz yüz doksan dört yılında veba mikrobunun keşfedilmesiyle hastalığın lenf bezlerinde oluştuğu ortaya konmuştur. bin sekiz yüz doksan sekiz yılında ise Paul Louis Simond hastalığın kesin olarak nasıl bulaştığını açıklamıştır. Bakterinin otuz gün boyunca kıyafetlerde, yatakta veya duvar yarıklarında yaşayabilmesi bu hastalığın hızını arttırmış ve fareler üzerindeki pirelerle istedikleri gibi hareket etmesini sağlamıştır. Önce evcil hayvanlara, onların ölümünden sonra da insanlara geçmesine neden olmuştur. Veba mikrobu özellikle lenf sisteminin bulunduğu bacaklarda, koltuk altlarında ve kasıklarda hıyarcık adı verilen içi zehirli bakteri dolu şişliklerle kendini göstermiştir. Hastalık semptomları genellikle yüksek ateş, korkunç baş ağrıları, deri altında kanama ve halüsinasyon şeklinde ortaya çıkmıştır.